Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Her şey yolundadır. İyi olun arkadaşlar. Bugün burç burç çekmeye başladım ama bugün ilişki açılımıyla alakalı çekiyorum. Burçlarla alakalı çekiyorum. Bugünün açılımı Yengeç Burcu'yla devam ediyoruz. Yengeç Burcu'nda özellikle ilişkileriyle alakalı sorun, sıkıntı, dediğim gibi ilişkimle alakalı şifalanma durumu olacak mı? İlişkim olacak mı? Evliliğimde şifalanma durumu olacak mı? Bununla alakalı dedim genel bir açılım yapmak istedim. Ayrıyeten dedim her videomda belirtiyorum. Bugüne baz alaraktan dinlerseniz mesela ben ayın 7'sinde çekiyorum. 9'unda denk geldiniz. O günden 15'ine kadar niyetlenebilirsiniz. Ayın 15'ine kadar. 15'indeki sürece kadar niyetlenip iyi olanları alın. İyi olmayanları canım yengeçlerim. Öyle narin yengeçlerim evrene iade edelim canlarım benim. Erkeği kadını çok seviyorum yengeçleri. Rabbim inşallah dilekleriniz, dualarınızı hep duyar. Hep iyi olun ilişkilerinizde de. Evet arkadaşlar, bu bir genel açılımdır. Üzerinize uyanları alın. Uymayanları da evrene iade edelim canlarım benim. Ayrıca yeni aramıza katılan arkadaşlarımız, canlarım, ciğerlerim, balıklarım benim güzel şirin yengeçlerim. Abone olabilirsiniz. Desteklerinizi bekliyor olacağım canlarım benim. İnşallah hep iyi olmanız dileğiyle arkadaşlar. Güzel girdik. Bu bir genel açılımdır arkadaşlar. Eğer ki yok derseniz genel açılım istemiyorum. YouTube kanalımda WhatsApp numaram da aktiftir arkadaşlar. Asistanıma da oradan ulaşırsanız 7/24 bireysel bakımlarımızı yapıyoruz. Burcu yengeç olan, yükseleni yengeç olan, ay burcu yengeç olan, güneşi yengeç olan. Mesela ben farklı bir burçtayım ama yükselenim yengeç. Ay burcum yengeç. Dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Yengeçleri güzel çıktı maşallah diyeyim. Kararlı çıktı canım yengeçleri seviyorum. Duaları, dilekleri çok güzel şekilde aktif olmaya başlamış. Evet, çok güzel. Birçok yengeçte tamamlanma süreci gerçekten şu anda ben çok en iyi açılımlarımdan biri desem size <laughs> inanır mısınız? İnşallah hep böyle gider.
Şimdi yedili vadelerden beri beklediğiniz ilişkinizle alakalı bir kutlama yaşayan, özellikle ilişkim var ama adı yok sanı yok. Yani var ama yok dediğiniz durumda üçlü vadelerden sonra konuşma ya da benim ilişkim var ama ben adını koyamıyorum. Acaba bu benim kaderim mi? Bu benim işte döngüm mü? Bu benim hayat arkadaşım mı dediğiniz durumlarda üçlü vadelerden beri hayatınızla alakalı bir karar veriyorsanız diyor arkadaşlar, tamamlanma sürecine giriyorsunuz arkadaşlar. İlişkilerde tamamlanma ve duyguların güzel bir şekilde akışı. Özellikle bugün ayın mesela ben bugün 7'sine çekiyorum. Siz niyetlerin 15-16'sına kadar arkadaşlar, 15'ine kadar niyetlenebilirsiniz. Şimdi üçlü vadelerden beri 3 yıl, 3 ay, geçtiğimiz 3 ay, 3 haftadan beri ilişkisinde sorun yaşayan yengeçler varsa eğer, güzel bir adımla tamamlanma sürecine duygularıyla beraber sana adım atma durumları söz konusu olabilir. Hanımefendi, beyefendi fark etmiyor. Hangi alanda beni dinliyorsanız o alana göre niyetlenin, alın üzerinize arkadaşlar. İlişkimde ben sorun yaşıyorum, bir gerginlik yaşıyorum, çıkmaz bir durumum var dediğiniz zaman düşüncenizde diyor, ayın 14'ünden sonra aydınlanma sürecine girdiğinizde siz de göreceksiniz. Şu an bir karmadan geçiyor olan, özellikle sıkıntısı olan yengeçler. Üçlü vadelerden beri böyle bir sıkıntı içindeyseniz diyor, karşınızdaki hanımefendiye güzel bir adımla nişan, söz ya da ciddiyetle alakalı, konuşmayla alakalı, aileyle alakalı, aile tanışması, bir ciddiyete doğru yönelme durumu söz konusu olabilir. Ve tamamlanma, hayatınızın aşkı, hayatınızın aşkıyla bir ilerleme, bir adını koyma gibi, hayat arkadaşınıza bir ad koyup ilerleme gibi bir durumun söz konusu olabilir. Mahkemesi olup özellikle ben üçlü vadelerden beri boşanacak mıyım, ben bu ilişkiyle alakalı işte bitiş olacak mı diyorsanız evet olacak. Geçtiğimiz 3 ay 7'li vadelerden beri bir mahkeme süreciniz varsa diyor, bu sizin aleyhinize olacak. Paralar, hem de para konularında güzel bir şekilde kazancınız olacak. Tamamlanma sürecine gireceksiniz. Yani burada mahkemesi uzun vadeden beri mahkemesi olan, haber bekleyen, boşanma kararı almış olan 7'li vadelerden beri 7 ay, 7 hafta geçtiğimiz 7'li vadelerden beri böyle bir sorun yaşıyorsanız Mahkemesel sürecinizde özellikle boşanma kararıyla alakalı bir haber bekliyorsunuz. Evet diyor. Bu sizin aleyhinize olacak diyor. Ve dediğim gibi tamamlanma sürecine girecek. Bazı Yengeç burcu arkadaşlarımız geçmişle alakalı, ilişkileriyle alakalı sorun yaşıyor. Ben mutsuz bir evlilik, mutsuz bir ilişkiden çıktım ya da mutsuz bir ilişkiden geçtim. Acaba karşımdaki yeni çıkan kişi öyle olacak mı dediğiniz süreçte hayır diyor. Diyor ki biten bitiyor. Bu ayın ortasında zaten daha çok netliğe kavuşacaksınız arkadaşlar. Bu düşüncenizde yok, korkmayın diyor. Biten bitmiştir. Siz bir şeye asılı kalmayın diyor. Geçmişte size zarar veren mahkemesel durumunuz olan bir ilişkiniz varsa diyor. Diyor ki bununla alakalı diyor size hizmet etmiyor artık. Bu bitiyor diyor ve sizin aleyhinize bitecek. İlişkinize de aynı şekil. Ya ben ayrılırım acaba, ayrılsam da ya da ayrıldım, kavga ettim, acaba biz bir daha olur muyuz diyorsanız diyor. Hayır diyor. Bu insanın biraz daha çok zamana ihtiyacı olacak. Üçlü vadelerde size güzel bir adım atma durumu söz konusu olacak. Ayrıyeten ayın 14'ündeki süreç 13-14'üne bakın, bunu da zaten yorumlarda göreceğim. Ayın 14'ü ile 14'ünden sonra kendi gücünüzü fark edecek birçok yengeç. Kariyerde özellikle de anlatacağım da yine burada da kariyerle alakalı da güzel bir parlama, güzel bir sıçrama durumunuz hayatınızda olacak. Artık bazı şeyleri takmayacaksınız. Özellikle yüzleşme olayınız olacak. Yani burada sizi aşağı çeken ilişkilerde yüzleşmeniz olacak. Ya ben niye iyi, çok iyi niyetli yengeçler. Bu konuyla alakalı da dediğim gibi iyi niyetini sömürenleri de hayatından uzaklaştırma durumları olacak. İkili vadelerden beri 2 gün, 2 hafta içinde bazı ilişkileriyle alakalı kararsızlıklarınız varsa, yani özellikle kalbinizin sesini dinlediğiniz anda diyor, hayallerinize doğru bir bitiş, yönlendirme durumu, bir yenilenme, bir kapatma, bir konuyu, bir durumu ya hayatınızdan çıkaracaksınız ya hayatınızda kararlı bir şekilde ben buyum, sen de busan, hadi eyvallah ya da hadi git işine dediğiniz durumlar olabilir. Yani burada size hizmet etmeyen ilişkilerde ben biliyorsunuz detaylı anlatmayı daha çok tercih ediyorum. Uyanları alın, uymayanları evrene iade edelim arkadaşlar. Mahkemesi olanlar bitişte. Ayrıca içinizde bir mahkeme durumunuz varsa, ikili ilişkilerde uzak mesafeli ilişkiniz varsa, yurt dışı bağlantılı bir ilişkiniz varsa, bununla alakalı da dediğim gibi güzel bir şekilde o insanın size adım atması, gelmesi. Mesela ben Türkiye'de yaşıyorum, yurt dışında bir ilişkim var. Bu konuda benim elim kolum bağlı, onun yanına da gidelim, o da gelmiyor dediğiniz durumlarda da o da gelecek.
Ve 3 hafta bu ayın ortasına doğru zaten bu ayın sonuna kadar da süreçte 3 haftadan beri, 3 aydan beri sıkıntı yaşıyorsanız diyor, bu insandan da bir adım alma durumunuz, kupalarla, duygularla size adım atma durumu söz konusu olabilir. Evlilikle alakalı özellikle evliliğinde sorun yaşayan yengeç burçları daha çok böyle kendini işe vermiş ya da böyle daha çok çalışmayı seven bir eş durumu varsa diyor, biraz daha çok size duygularınıza hitap etmiyorsa diyor, bununla alakalı da iyileşme durumu söz konusu olacak. Burada birçok yengeci kararlı görüyorum arkadaşlar. Ama duygularıyla, düşünceleriyle artık hareket etmeyecek yengeçler mantığıyla. Sen bana ne kadarsan ben sana o kadarım diyecekler ve bereketlenme sürecine gireceksiniz. Özellikle bana da yazabilirsiniz. Ayın 14'ünden sonra daha çok hayatınıza netlikler, hediyeler alma durumu söz konusu. Size adım atan özellikle bekar yengeçlere güzel teklifler, güzel dediğim gibi konumlu, kariyerde özellikle devlet memuru ya da işte konumlu kişilerden güzel adımlar, güzel bir şekilde tekliflerde alma durumu söz konusu olabilir arkadaşlar. İlişkisi olanlara dediğim gibi güçlü insanlardan da karşı taraf kariyerinde tamamlanmıştır. Konumunda iyi bir yerdedir. Kariyerinde işini eline almıştır. Hayatını güvenceye almıştır. Size adım atıyordur. Yani böyle düşünün. Her konuda size güzel bir şekilde adım ama ilişkisinde çok sorun yaşayan, sürekli üzüntü, sürekli böyle iniş çıkış yaşıyorsanız diyor, bu konuyu kapatmanız sizin hayrınıza olacak. Bu ayın sonuna doğru, bu ayın ortasına doğru zaten sizin göremediğiniz şeyleri kadersel döngüler, ilahiden de dediğim gibi haberci rüyalarla size yön verme durumu olacak. Yani artık ben üzülmek istemiyorum. Hem evli olsun, hem bekar olsun, hem ilişkisi olsun. Karşınızdaki insana, erkeği kadını hangi şekilde dinliyorsanız beni, hangi tarafta dinliyorsanız arkadaşlar, artık ben üzülmek istemiyorum. Hayatımda netlik istiyorum, mutluluk istiyorum. Artık ben mutlu olmak istiyorum. Yani beni ilişkiden soğutma, beni evlilikten soğutma, beni işte yeni bir ilişkiden soğutma. Ben zaten geçmişle alakalı, özellikle ilişkide geçmişte sorun yaşayan ilişkiler varsa diyor, geçmişi ben iade ediyorum. Şu anki durumda da senden aynı duruma girmek istemiyorum diyen ilişkisi olan ve de dediğim gibi yeni ilişkilerle alakalı böyle bir düşünceniz varsa ya böyle dinleyen arkadaşlar, bu beyefendi ya da hanımefendi net konuşacaksınız, hayallerinizi anlatacaksınız. Ama kararlı olun diyor. Bakın burada emin olmadığınız bir ilişkiniz varsa bitişe yönlendirecek sizi ilahi.
Ama yok, ben kafamda kuruyorum, işte ben bazı şeyler alakalı net değilim dediğiniz duruma da adım atmayın diyor. Bakın bu bir karma diyor. Eğer ki diyor ilişkiniz yeniyse diyor hemen diyor şey yapmayın diyor, adım atmayın diyor. Bir tanıyın diyor, bir arkadaş olmayı deneyin, direkt sevgili olmayı denemeyin diyor. Bir tanıyın diyor, bakın diyor bu benim hayat arkadaşım olacak bir hanımefendi mi, beyefendi mi, bunun ölçümünü yapın diyor arkadaşlar. Çünkü geçmişte yara alan arkadaşlarımız çok fazla olmuş burada. Geçmişte iyi niyeti, sevgisini kullanılan çok kişiler olmuş. Arkadaş olsun, eş olsun fark etmiyor ya da yeni arkadaşlıklar olsun. Bazı durumlar bunları karmaya sokmuş ve bazı yengeç burcu arkadaşlar duygularla alakalı korkuları var. Kalbini aşmayla alakalı korkuları var. Bir kapanışa girmiş olabilirler. Geçmişteki ilişkileriyle alakalı aynısı mı olacak diye korkuları olabilir. Özellikle hem erkeği hem bayanı diyor ki bu önümüzdeki süreçte yedili vadelerden beri, üçlü vadelerden beri bu sorunu yaşamışsınız ve bitiş yaşamışsınız. Yenisi sizin hayrınıza olacak arkadaşlar. Ayrıca ilişkim, evliliğimde sorun yaşıyorum, sürekli beni anlayan bir eş yok dediğiniz anda eşiniz size güzel bir şekilde, kararlı bir şekilde adım atacak. Yani konuşma burada biraz daha çok alma verme dengesinde siz verici, verici olmayın abi diyor ki burada diyor alma verme dengesini şey yapın, ortalayın. Ben bunu istiyorum, senden de bunu bekliyorum. Evli olan, nişanlı olan, söz olan, yeni olan fark etmiyor. Burada diyorsunuz ki tamamlanma, bak dünya tamamlanmadır arkadaşlar. Ayrıyeten dediğim gibi burada ölüm kartı yenilik kartıdır. Size iyi gelmeyenleri hayatınızdan bu ayı çıkaracaksınız. İlişkilerde sorunu olan, bana hizmet etmeyen bir durum varsa hayatınızda, siz istemeseniz bile ilahi sizi bunun elinizden alacak. Senin üzülmeni istemiyorum diyecek. Sen yeterince kullanıldın duygularında, üzüldün duygularında. Mesela mahkemesi olanlar sürekli mahkemelerde işte artık senin artık orada vaden doldu diyor. Burada diyor ben diyor bu mahkeme sürecin senin aleyhine olacak ve diyor kapanış. Yani ölüm kartı yenilik kartıdır. Yenilenme Akrep Burcu'nun kartıdır. Küllerinizden yeniden doğacaksınız arkadaşlar. Maddi manevi parlayacağınız bir ayın içindesiniz siz de. Daha çok ailenize, ilişkinize, işte aile konularına çok ağırlık vereceksiniz. Burada tamamlanma süreci çok fazla arkadaşlar. Adalet istiyorsunuz. Ben adaletten yanayım diyorsunuz. İlişkimde de adaletli bir şekilde karşımdaki erkeği ya da hanımefendisi fark etmiyor. Bana adaletli gel diyorsunuz. Bana doğru gel diyorsunuz. Bana yalan konuşma, bana dürüst ol dediğiniz durumlarla bu ay özellikle yüzleşme durumunuz, karşı tarafa da bunu dile getirme durumunuz söz konusu olacak arkadaşlar. Ama diyor İlişkinizde özellikle 3 ay, üçlü vadelerden beri bir aldatma varsa bu bitiş olacak. Size bunu ilahi gösterecek. Ama burada burada sanki böyle bir iki kişinin enerjisinde bile var. Diğerlerinde yeniliğe açık, daha çok keskin kararlar, hem evlilik hem ilişkilerin hem dediğim gibi ciddiyet anlamında yenilenmeler söz konusu, adımlar alacak. Ama burada sanki geçmişte ihaneti unutamayan, kendini kapatan arkadaşlarımız da varsa diyor, burayla vedalaşmanın zamanı geldi diyor. Hayatına bakman gerekiyor. İkilemleri kapatman lazım. Yenisini adım atarken önce arkadaş olmayı dene diyor. Arkadaş olmayı dene, ondan sonra ilişkiye dönder diyor. Burada zaten hayatta en çok kaybettiğimiz nokta da budur. Hayatımıza aldığımız kişiler direkt ne oluyor? Bizim sevgilimiz olmaması ya da o boyutta olmama. Önce bir arkadaş ol, önce bir tanı diyor. Tanı diyor, bu benim hayatımda olacak bir geleceğim olacak bir eş mi? Çocuklarımın babası olabilir mi? Çocuklarımın annesi olabilir mi? Bunu düşün önce diyor. Yani bunu eğer ki mantıklı bir şekilde düşünürseniz diyor, geçmişten bir şekilde aranacağınız durumlar olacak. Yeniliğe doğru yönlendireceksiniz. Zaten birçok yengeçte kapatma ya da yenilenme sürecine girmiş. Sadece 2-3 tane daha sanki öyle bir enerji aldım. Daha çok geçmişi iade edemiyorlar. Duygularına daha bastırıyorlar. Yeni ilişkilere de açık olamıyorlar. Geçmişi kapatmanız lazım arkadaşlar. Yani geleceğe, yeniliğe adım atmanız için tamamlanma süreci, yıkım yaşadıysanız, o size yıkım yaşattıysa, aldattıysa zaten mahkeme süreci sizin aleyhinize olacaktır. Ama ilişkilerinizi de aynı şekilde aldatma durumu varsa, üçüncü şahıslar varsa diyor, buna hizmet etmiyordu. Evren diyor bunu senden alacak, sen istemesen de bunu evren diyecek ki kapat bu dosyayı. Kapat bak, yenisine yer aç diyecek sana. Şöyle bakın. Yenisi adım atı, yenisi size çok şifa gibi gelecek. Burçlardan da söyleyeyim arkadaşlar size. Daha çok toprak grubundan, ateş grubundan, toprak, boğa, başak, oğlak, ateş grubundan da diyeyim aslan, yay, koç burcuna daha çok ağırlıklı olabilir arkadaşlar. Uyumlanan arkadaşlarımız varsa. Bir de sizin gibi balık, yengeç, akrep burcundan bir insanla, bir kişiyle de hayatınıza yön verme durumu söz konusu olacak bu hafta. Özellikle 14'üne kadar sabredin. Gerçekleri görün ama arama sürecine girdiğinizi unutmayın arkadaşlar. Bütün yengeçlerimi seviyorum. Umarım size hitap etmişimdir. Videolarımın altında yorumlarınızı bekliyor olacağım arkadaşlar.
Bütün hayrın olması dileğiyle güzel enerjilerimi size akıtıyorum. İlahinde güzel enerji bütün burçlarımıza size de gelsin arkadaşlar. Sıkıntılardan arınmanız dileğiyle güzel şekilde hayatınıza yön verme dileğiyle hayırlı günler diliyorum. Yorumlarımızı, beğenilerinizi ayrıyeten takiplerinizi bekliyor olacağım arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.